Azerbaycan gecelerindeyiz. Az önce kamerayı sokmadım, bir mekandaydık. Ee, biraz takıldık orada ama sevmedik. Ee, şimdi kalktık oradan başka bir yere doğru geçiyoruz. <laughs> Yiğit'le beraber. Yiğit de hostelden arkadaşım. Çantayı bıraktım. Çekim yapmadım içeride. Almadım ama bir, bir küçük Azerbaycan gecelerini göstermek istiyorum size de. İçeride mekanın kızları da olabilir. Ortada dans ediyorlar falan böyle. Çok böyle ee, burada Azerbaycan'da hani gece dışarıda olan kızlar kötü kızlar oluyor. Öyle öğrendim yani ben hani buranın lokal insanlarından öyle öğrendim. Çok şey değil. İyi, iyi bakmıyorlar yani burada. Zaten kırsalda <laughs> falan e, şey yapıyorlarmış. Eğer senin bir kızla konuştuğunu falan görüyorlarsa direkt fight. Bıçaklıyorlarmış falan. Değişik. Bir de her şeyi söyleyeceğim. Bu plakalar burada ee, neyse onu boş ver, onu sonra söyleyeyim. Şimdinin şey değil, konusu değil yani o. Bakalım iyi bir güzel bir yer bulursak kamerayla. Bu sefer kamerayı açacağım içeride. Biraz takıldık orada. Ama sarmadı. Küçük bir yer gibiydi. Bizim hostelin hemen yanında. Bakalım.
Yok be abi.
Rıp tıp tıp.
Tabii ki. Onun sevinci, onun kutlaması var. Geçen sana söylediğim mesaj geldi abi.
Azerbaycan geceleri.
iki bin yirmi üçte şey olacaktır diye. En sona geldi. Ya bakalım. Tamam tamam abi.
Bakü'yü bir bak görsel olarak mükemmel ama tam olarak bir kucaklayamadım. Belki bu gece. Belki. Nahçıvan'dan geliyorum, onu söylemiştim daha önce. Şey, beni sevdiğini söyle, beni sevdiğini söyle. <laughs> Ya şey değil. Ee, her yerde aynı yani.
Aynen.
Her yerde.
Kadının genetiğinde var bu ya.
Hayır ya, bizim Türk kadının genetiğinde var.
Bizim Türk kadının genetiğinde fazlaca var. Şimdi bu videonun altına bir sürü böyle yorumlar gelir. Ya <laughs> ama gerçekler bunlar yani.
<laughs>
Eğer siz öyle olmadığınıza inanıyorsanız siz bir istisnasınız demek ki.
Ben yine de kabul etmem.
Ama şu var. Ee, hani dedim ya, bana soruyorlar Türk kızları mı, Azerbaycan kızları mı? Yani
Bir.
yüzde elli yüzde elli, elli faiz.
Ha, elli faiz.
elli faiz, elli faiz ama ee, Türk erkekleri mi Azerbaycan <laughs> Türk erkekleri mi?
Aynen. Türk erkekleri.
De, kesinlikle biz yani. Kesinlikle biz.
Azerbaycan'da kızlar yahşi, Türkiye'de erkekler yahşi. Buranın gibi değil.
Azerbaycanlı kardeşlerimiz alınmasın üstlerine. Bir kez daha altını çiziyorum. Nereye gidiyoruz oğlum? Nereye götürüyorsun?
Ya, ya ara sokak. <laughs> Bilmiyorum ki, ben de öyle takılıyorum.
Ya şu arka tarafta vardı güzel mekanlar.
Bura işte biz bu, bu sokağa ya buradan çıkar oraya gideriz. Yalnız Azerbaycan'da da şöyle bir şey var. Bakü bu şekilde yani hani e, Bakü turistik bir yer, Bakü gezilecek bir yer. Bakü sadece Bakü yani. Bakü'nün dışındaki Royal diyorlar burada köylere.
Hayır, rayon.
Ha, rayon diyorlar. Pardon.
Araba güzelmiş.
Köylere, kasabalara. Rayonlar daha böyle e, sakin yani.
Oğlum hostele çıkartıyorsun bizi.
Hayır ya, ne hosteli.
Solda hostel var. Şu caddeye çıkınca.
Soldan bir daha bayağı bir gitmemiz lazım. Solda değil. Şimdi buradan bir sağ falan yapacağız. Ondan sonra. Peki deseler ki gezdiğin on dört ülke arasında gittiğin en iyi ülke hangisi? İlk sıraya.
İlk sıraya. Onu diyemem ya. on beş yapalım, Türkiye olsun. Sonuçta Almanya'da doğdum geldim.
Ha, peki, peki yemek olarak.
Türkiye. Aga Türkiye ya.
Değil mi?
Net.
Bakın bak kesinlikle ben de ona katılıyorum abi. Türk yemekleri kadar güzel yemekler yok yani. Hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde yok. Ya bak burada da okeyim. Ama mesela bir döner yiyorsun. İyi bir yerde yedim ben.
Tabii.
Sordum gittim orada yedim. Köz döner diye. Aa.
Ve bunu sadece bizden Türk olarak söylemiyoruz. Yurt dışından Türkiye turist olarak gelen yabancılar da bu şekilde söylüyor. Türk yemeklerine herkes hayran kalıyor.
Evet. Ama her yerinde ayrı bir şey var. Yani aşağı iniyorsun ayrı, yukarı çıkıyorsun ayrı, sağ sol.
Evet.
Her yeri farklı. Farklı yöreler, farklı lezzetler.
Buranın da yöresel yemekleri var. Çok güzel yemekleri var. Ama
Ben bugün piti yiyecektim ya. Yanlış yaptım.
doğru yeri bulmak.
<laughs>
Ne yemiştin sen bugün?
Ee, söğüş müydü? Kuzu söğüş müydü? Öyle bir şey.
Ha, ya bizim Türkiye'deki haşlama gibi bir şey yani.
Hatırlamıyorum.
Sebzeyle karışık haşlama tarzı bir yemekleri var. Kendi yörelerine has. Ekmekleri çok güzel. Bir de burada mesela çorbayı Türkiye'deki gibi
Dur dur. Dostum, bir şey soracağım sana.
ha?
Arkadaşlar şunu <laughs> söylemek istiyorum. Barikat. Eskişehir'de de var. Bar Z gibi yapmışlar iyi. Kat ya da ikinci kat bilmiyorum. Ha aynen. Bar iki kat.
Öyle bir şey yapmışlar. Neyse. Azerbaycan'a <laughs> gelecek olan arkadaşlara söyleyeyim. Ee, burada bütün mekanlarda gördüğünüz kızların hepsi e, mekanın kızları. Ve e, hani yanınıza geliyorlar. İşte bana şundan söyle, bana bundan söyle, bundan istiyorum falan. Hikaye yani, bak size söyleyeyim. Net. Hiç bir şekilde buralarda ee, mekana girip kovalamayın sevgili Türk kardeşlerim. Sakın. <laughs> Çocukla konuşuyoruz oğlum. Bu ne lan dedim. Abi bizde böyle diyor. Gereği var mı? Demek ki var. Bilmiyorum. Gereği yok ama. Dikkat edin. Hani benden söylemesi. Barikatı da eledik. <laughs> Devam ediyoruz bakalım. Where is the next station? Şimdi tanıştığımız arkadaşlar vardı dün. Aradın mı sen?
İnterneti kapalı. Yalnız şöyle bir muhabbet var. Acaba Aysun nerede çalışıyor?
<laughs>
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? İlk, girdi, ilk girdiğimiz mekanı beğenmedin ya.
Çok ilginç. Ben sana dedim ama bak durmayalım, çıkalım.
Ama bence ilk girdiğimiz mekan iyiydi. Sadece ortalarda bir masa ayarlayabilseydik. Ha?
Ee, yok ya. Bakü ölmüş aga, ben sana söyleyeyim. Bakü ölmüş. O ne? Telefon düşürdük. Hoppa. Sevgili turist arkadaşlarım. Aman diyeyim. Yanımıza geldiler. Nargile istiyor. Nargile <laughs> nedir ya Allah aşkına? Nargile nedir yani? Zerre gereği yok. altmış manat diyor. Ha, oldu başka? Dedim mekanın kızımızı hayır falan yapıyor. <laughs> Orada gelen çocuğa sordum. Dedim oğlum bu nedir böyle? Abi bizde böyle diyor. Burada böyle diyor. İyi dedim, güzel. Güzel. Tamam ilerliyoruz.
Kankam. Bence biz ilk gittiğimiz mekana gidelim. İlk gittiğimiz mekanda altı tane şat attık, yirmi beş tane hesap ödedik.
Aha.
Burada amına koyayım şey, bardak viskiye elli manat.
Abi bir bardak viski ne kadardı?
elli manat.
elli manat. Güzel.
yüz elli T L.
Güzel güzel. Güzel, gerçekten güzel.
Yok sence mantıklı değil mi?
Hiçbir fikrim yok.
Ne mantıklı?
Bakacağız.
Vegas. Arkada bir otel <laughs> vardı. Yiğit tanıyormuş orayı. Ee, oradakilerle sohbet ettik. Bu, bu gecenin hikayesini anlattım dedim. Girdik iki tane <laughs> mekana. Ee, böyle böyle. Dedi abi burada hep böyle geçiyor. Burada söylüyor. Burada hep böyle söylüyorlar. Ee, burada hep böyle yapıyorlar. Ama dedi siz kız istiyorsanız <laughs> dedi yüz manat dedi. Yok dedik, istemiyoruz. Ee, yani öyle bir şeyimiz yok, gayemiz yok. Sadece geziyoruz, eğleniyoruz. Birkaç bir şey içip çıkıyoruz falan.
Gaga bu şey nerede? His. Aşağıda olmalı.
Aşağıda mı dedi?
Bu arada bak gaga kelimesini ilk kez kullanıyorum. Gaga kardeş demek.
Gaga, hayır kardeş demek değil.
Ne demek?
Gaga keko demek.
Hadi be.
Harbiden bak dün, dün öğrendim oğlum aşağıda.
Yemin et. Lan. Vallahi de. E ben kardeş demek diye biliyorum.
Vallahi bak. Hayır ya, soralım.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm, bir şey soracağım. Gaga kardeş mi demek böyle?
Qardaş deməkdir. Sən hansı klubu tutursan Türkiyədə?
Aa.
Bak ben şimdi dün e, sahil tarafındayken şey dediler. Gaga burada keko, sizdeki keko demek gibi falan dediler.
Ha, Qaqa iki cürdür. Bir on yeddi on səkkiz yaşların
Hem kardeş demek.
Kardeş. Kardeş demek ya. Ben öyle öğrendim.
qardaş deməkdir. Qaqa on səkkiz on yeddi yaşların qaqa tipli deyirlər.
Qaqa həm də ki e, dost, dost mənasında
He.
Hı.
geliyor. Həm de dost geliyor.
Mən çəksən,
Ha, çekiyorum. El sallayın. YouTube.
on dördüncü ülkesi burası. Dünyayı geziyor. Şu an.
hansı komandayı tutursan Türkiyədə?
He?
Türkiyədə hansı klubu tutursan futbol olaraq?
Galatasaray.
Çox səhv edirsən. Artıq bax, belə pis çıxma.
Galatasaray en iyisi.
Fener ən iyisidir.
Ama bir şey söyleyeceğim. S S S, K K K, eski eski S. Eskişehirspor'u biliyor musun?
Eskişehirsporca dağılıq yoxdur.
Ha. Ha. Aslen Eskişehir sporluyum ama şimdi çok altlardayız yani. Hani onu halledeceğiz Eskişehir
O heç. Amma
Bu Pis Kulüp nerede?
sporlular olarak.
Pis Kulüp.
biz Azərbaycan yaxınlaş, sizi bilmirəm qaqa. Siz Galatasaray dəyişin, Galatasaray klub deyil.
Aha.
Fenerbahçe'yi tutun. Fenerbahçe ürəkli.
Aa, yapma değil mi?
Ha, gəlsin hamı.
Ben de sizde Karabağ tutuyorum. Bir de traktör. Güney Azerbaycan'da.
İrandır.
İran değil, Güney Azerbaycan.
Ha, o lap yaxşı bilir.
Orası da bizim. Orası da günü gelecek.
İnşallah.
Günü gelecek oranın da.
Yəni Fenerbahçe ürəkdir. Həmişə daimi sevgimiz var Fenerə.
<laughs>
Sonsuz.
Diyorsun. Burada izleniyor mu çok bizim maçlar?
iki min on birdən bəri xəstə Fenerliyəm.
iki bin on birden beri.
Asla.
Türkiye'de çok izleniyor mu? Türk e, şey, Azerbaycan çok izliyor mu Türkiye maçlarını?
Hamısını. Gir içəri, hamısından soruş gör kimi tuturlar.
Hepsini izliyorsunuz.
Burada bir dənə Galatasaraylı yoxdur. Bax bizim burada işləyənlər.
Hangi takımız?
Abi ben futbola meraklı değilim.
Galatasaray'da be. Bir tane yoktur dedi bak.
E, yox.
Abim iyiydi abim.
Beşiktaş. Beşiktaş.
Beşiktaş mı? Etme be. Bir tane Galatasaraylı yok ha.
Kara Kartal çekiyor.
Gəl içəridə Fener xəstə Fenerli.
Hayır, kim hasta Fenerli? Merhaba.
Buraya Galatasaraylılar girməyə icazə yox.
Tamam abi, çıkıyorum ben o zaman. <laughs>
<laughs> Burada herkes Fenerli abi.
Merhaba abi. Herkes Fenerli ha.
Herkes.
Etme daha. Türkiye'nin en büyük Galatasaray ama.
En büyük Fenerbahçe.
İkinci büyük de Eskişehirspor.
Türkiye'nin en şerefsizi Galatasaray.
Aa deme deme ya deme ya.
Yapma be abi.
Ve Zaha'ya kaç aldınız?
Ama ben sana bir şey söyleyeyim.
Ha?
Zaha'ya kaç aldınız?
Aa, hiç bilmiyorum. Daha yeni almışlar. Ben buradayken gelmiş.
Zaten bir şey oldu mu bilmiyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun. Bak.
Kaça almışız sen biliyor musun?
Biz sekiz verdik, siz dört yüze mi aldınız?
E, dört yüz almışız demek, bilmiyorum ki.
Olur mu öyle bir şey? Mən sənə deyirəm ki beş milyona gəl falan şey gör günə. Bu da deyir ki on milyon mən verirəm.
Aha.
beşə gəlib görərsən.
Abi bizim Türkiye'de Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bütün böyle e, hep birbirine şeydi, düşmandı. Biliyorsun Fener'den Arda çıktı, Arda Güler. Şimdi Real Madrid'e gitti.
Abi.
Herkesi birleştirdi o.
Ya yok ya, öyle bir şey yok.
Bütün birleştirdi, birleştirdi.
Kardeşimiz Arda da.
Hı?
Galatasaray, Galatasaray.
Ben mutlu oldum ya. Real Madrid'e giden bir Türk çocuğu yani. Hani
O heç, o baxımdan
Ya tabii ki ya.
Azerbaycan'dan da gitse yine mutlu olurdum. Azerbaycan, Türkiye yani.
Amma Türkiyə şey standartlara uyğun gəlmədi də, getdi orada ayağı zədələndi.
Hepimiz Türk'üz.
O bizim idmanla onların idmanı fərqlidir də. Get.
Ya öyle de bizde şey ama biz daha hani kalabalık bir ülke olduğumuz için bizden daha çok böyle yetenek çıkıyor.
Messi yırtığı Allah
Şimdi siz kaç milyonluk burası?
öyle.
Küçük.
on milyon.
on milyon.
səksən milyon.
Ha, Azerbaycan'ın iki katı mülteciye bakıyoruz biz mesela. Anladın mı?
bir dənə söz deyim, Fenerbahçe.
Suriyeli, Arap hepsi bizde yani. on sekiz milyon tane. iki katı buranın.
Türkiyədə bir dənə kulüp varsa Fenerbahçe'dir. Gal Galatasaray'da opşu oyuncu.
Deme deme deme. Neyse girmedim içeriye.
<laughs> Galatasaray.
İçeriye girmedim. Ben Galatasaraylıyım.
Sizə hər şey qurban.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
YouTube kanalını soruyor.
Ee, YouTube kanalı Musakka. Daha yeni bir kanal ama büyüyecek bir kanal.
Hmm.
Dur ben yazayım.
Tatile mi geldiniz abi?
Ge- ben geziyorum. Turan'ı gezmeye çıktım ben.
Öylesin.
Ee, bütün Türk, burası on dördüncü ülkem.
Öyle mi?
Ee, YouTube'a başladım yeni. Bakalım buradan böyle Turan'ı gezeceğim.
Hayırlısı. İnşallah.
Əsl Turana getmisən mi Tovuz'a? <laughs> Al.
Tovuz? Tovuz nerede?
Tovuz Azərbaycanın bir rayonudur.
Rayon.
Şehir.
Turan kulübü.
Şehir. Bizim e, şehrin kulübü de Turan. İsmi Turan.
Ha, takımın adı Turan.
Ha evet, Turan.
Şeyi biliyorum ben sizin, traktör. Bak sizin diyorum, Güney Azerbaycan.
Traktör İran. İran'ın.
İran değil, Güney Azerbaycan.
Evet. Helal olsun.
Traktör.
Abi kendinize dikkat edin.
Geceniz
Siz de sağ olun.
Görüşürüz.
güzel olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
İran değil, Güney Azerbaycan traktör. Forza traktör. Türkiye'ye dönerken Türkler ee, Anadolu'ya o alt taraftan girdikleri için ben de İran coğrafyasından gireceğim. E, denk gelirse bir traktörün de bir maçına gitmek istiyorum. İşin açıkçası. Burada mı? Traktörün de bir maçına gitmek istiyorum. Bakacağız yol bize neler gösterecek. Yol bize neler öğretecek. Şimdilik Bakü'deyiz. Bakü sokaklarında Yiğit kardeşimle <laughs> pink atıyoruz. Üçüncü mekanımız. Çok hızlıyız be oğlum.
Evet, üçüncü mekan. Her mekana mutlaka bir ellilik bırakıp çıkıyoruz. <laughs>
Şimdi gidiyoruz bakalım. Üçüncü mekanımıza. İkinci mekanda belki içeride çekim yaparım dedim. Çekmedim. Çok hızlı çıktık oradan. Çok hızlı.
Neden olduğunu da anlatayım mı?
Dedim oğlum çıkalım çıkalım. Dün Club'dayken çok ilginç şeyler oldu. Kucak dansıdır vesaire bir sürü olay. Yok diyoruz, istemiyoruz. Yani ee, şey bitti. Şarjım bitti. Yok pardon, hafıza bitti. Kayıt alamadım ama diğer S D kart da bilgisayarda takılıydı. Dedim istemiyoruz. Yo yo. Ya sürekli düşüyor falan böyle saçma sapan.